Yazılışları birbirine benzeyen cim, çim ve h harflerini inceleyelim. Cim, kendinden önceki ve sonraki harflerle birleşebilir. Cim harfiyle başlayan Arapça kelimelerde ve Türkçedeki C, ca, cak, cık, cuk, cek, cik, cük, cağız, ceyiz gibi eklerin yazılışında kullanılır. Cim harfi için kelime alıştırmaları. Ceza, acı, cam, bacı, acil, tac, sıcak, hücre, hariç, cambaz, cadde, cihaz, sincap, fincan, salıncak. Cim harfi için cümle örnekleri. Cezayı çekeceğiz. Cuma günü hücum ettiler. Çim, cim harfinin üç noktayla yazılmış halidir. Harfin adı çim olmakla birlikte kendinden sonra gelen harflere göre ç, ça, ç, çi, çu, çü, ço, çö seslerini verir. Osmanlı Türkçesine Farsçadan geçmiş harflerden biridir. Çim harfi için kelime alıştırmaları. Çiçek, çakı, çelik, çocuk, serçe, çelenk, akçe, bahçe, çan, topaç, çömlek, çatı, uçurum, küçük. Çim harfi için cümle örnekleri. Çeribaşı Çakır Ağa. Bahçıvan çiçekleri yetiştirir. H. Arapçaya mahsus bir harftir. Cim harfinin noktasız hali şeklinde yazılır. Kalın olarak okunur. Kendisinden önceki ve sonraki harflerle birleşir. Arapça kelimelerde H, Türkçe kelimelerde ise H veya H harfleri kullanılır.
H harfi için kelime alıştırmaları. Saha, ruh, hırs, sahra, sahil, timsah, hal, harp, harf, mahkum, hükümdar, ihtimal, hakim, rahmet, helva, hürmet. H harfi için cümle örnekleri. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Sihirbaz sahnede. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.